bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi oranındaki video çekimi bu şekilde. Aynı yerden başka videolar alacağım. Başka kalitede videolar. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ölçüsündeki videolar. Aynı yerden aynı hızda çekiyorum. Yavaş yavaş. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen altmış F P S. Bence bu en güzel görüntüyü sağlayan bölüm. Ayarı daha doğrusu. Yine aynı yerdeki görüntüler. Bu da Ultra H D üç bin sekiz yüz kırk kamera testi. iki bin dört yüze bin seksen, bu tam ekran. on altıya dokuz değil. Bunun görüntüsü de bu şekilde kaydediyor. A yetmişte bir özellik daha var ki bunu size şimdi anlatmak istiyorum. Bence en önemli özellik. Bu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen altmış F P S'lik hareket halinde, yürüyüş halindeki çektiği video. Aynı yerden başlayıp şimdi size çok önemli bir ipucu vereceğim. Oradan, e, çekerseniz kameradaki titremeleri, e, görmeyeceksiniz. Yani şu anda, e, yürümemden dolayı bir sallantı oluyordur. Bunda, e, zoomlama var. Şimdi biraz sonraki göstereceğimde zoomlama ayarı yok. Fakat sallantı olmuyor. Şimdi bir zoom yapacağız.
Fokuslamada biraz sıkıntı oluyor tabii titreme olduğu için. İleride kargalar var. Bakalım çekebilecek miyiz? Bu kadar netleşebiliyor ancak. Bu en son zoomlama ayarı. Uzaklaşıyoruz şimdi yavaş yavaş. Bir önceki videoda e, bahsettiğim görüntü ayarı bu. Aksiyon kamerası gibi çekiyor. Yine bin dokuz yüz yirmiye bin seksen altmış F P S. Fakat e, sallantıyı engelleyen bir sistem. Yine yürüyerek çektiğim bir şey, e, video bu. Yine aynı yerden çektiğim. Fakat bunda tek sıkıntısı zoomlama yok. Bunda gayet güzel çekiyor. Fakat dediğim gibi titreme yok ve zoomlaması eksik. Bu da bu kalitede. Ön kamerada bu şekilde ancak bin dokuz yüz yirmi bin seksen e, Full H D e, ayarında kayıt yapabiliyor. E, gayet de başarılı bence. Yatay çekelim. Yine böyle. Yağmurlu bir günde bu videoyu hazırlamaya çalıştım. Güzel sonbahar manzaraları da var arkada.